Merhaba arkadaşlar. Temel Ekonomi dersine hoş geldiniz. Arkadaşlar, üçüncü haftamızın konusu fiyat mekanizması, piyasa dengesi ve piyasa şekilleri olacaktır. İlk ele alacağımız konu fiyat mekanizması ve bu kapsamda öncelikle talep konusunu analiz edeceğiz. Belirli bir zaman diliminde tüketicilerin değişik fiyat düzeylerinde satın almaya razı olacakları mal miktarına talep adı verilmektedir. Talep edilen miktar tüketicilerin satın almayı arzu ettikleri miktardır. Bu arzu yeterli satın alma gücü ile desteklendiği zaman fiili talep haline gelmektedir. Bununla beraber bireylerin mal ve hizmetlere olan talebini belirleyen faktörlerle talep edilen miktar, mal miktarı arasındaki ilişki talep fonksiyonu çerçevesinde incelenmektedir. Talep fonksiyonu bir kişinin talep olayını konu edinen ferdi düzeyde olabileceği gibi söz konusu mala toplam talep anlamında piyasa talebi olarak da düşünülebilir. Buna göre herhangi bir A malının talep fonksiyonunu şu şekilde ifade edebiliriz. Buna göre arkadaşlar A malının talebi fonksiyondur. A malının fiyatı, tamamlayıcı malların fiyatı, rakip malların fiyatı, gelir ve zevk, moda gibi unsurlar şeklinde ifade edebiliriz. Talep doğrumuzda azalan bir doğru olarak çizilebilmektedir. Talep eğrisinin gittikçe alçalmasının başlıca iki sebebi olduğu söylenmektedir. Bunlardan bir tanesi gelir etkisi ya da Hicks etkisi. Bir malın fiyatı düştüğü zaman diğer şartlar değişmemek kaydıyla alıcının satın alma gücü adeta artmış gibi olur. Yani alıcının reel geliri artar, Bu bakımdan artan gelir fiyatı düşen malın daha fazla satın alınmasına imkan verir. Bir diğer hususta ikame etkisi veya Marshall etkisi. Bir malın fiyatı düştüğü zaman bu malın fiyatları değişmeyen diğer malların yerini almasına ikame etkisi denir. Yani fiyatı düşen maldan daha fazla talep edilir. Böylece talep ve dolayısıyla satın alınan mal miktarı artar. Fiyat yüksek iken talebin azalışı da iki sebeple açıklanabilir. Birincisi, bir malın fiyatı yükseldiği zaman tüketicinin diğer malı ikame etmesidir. Örneğin tereyağının fiyatı artınca fiyatı değişmeyen margarinin talebi çoğalacaktır. İkinci husus ise arkadaşlar, bir malın fiyatı artınca tüketicinin satın alma gücünün azalmasıdır. Bu durumda tüketici adeta fakirleşir ve o malın talebi sınırlanmış olur. Tersine dönen talep eğrisini ele alırsak, bu eğri talep kanununun bir istisnasıdır. Normal talep eğrisi sol üst yukarıdan sağ aşağıya doğru alçalır. Çünkü fiyatlarla talep miktarı arasında ters orantılı bir durum söz konusudur. Ancak bazen de talep eğrisi belli bir noktadan sonra yön değiştirebilir ve arz eğrisi biçimini alabilir. Şekilde de bu durumu görmekteyiz. Tersine dönen talep eğrisinin temelde üç sebebi vardır. Bunlardan birincisi, bazı kimseler bazı malların fiyatları yükseldikçe özellikle gösteriş için alıcı olurlar. Buna gösteriş için tüketim adı verilir. Fiyat arttıkça talep de artmaktadır. İkinci sebep, alıcıların fiyatların yükseleceğini tahmin etmeleri halinde talep artabilir. Talep artınca fiyatlar yükselir. Fiyatlar yükselince bu kez talep daha da artar. Fiyatla talep birbirini böylece etkiler. Üçüncü neden ise iktisadi durgunluk dönemleridir. Fiyatların düştüğü durgunluk dönemlerinde Fiyatların daha da aşağı ineceği inancı talebi azaltır. Talep azalınca fiyatların daha da düşeceği ihtimali belirir. Talebin ardından şimdi arz konusuna e, geçelim. Belirli bir zaman diliminde üreticilerin değişik fiyat düzeylerinde satmaya razı olacakları mal miktarına arz adı verilir. Satıcıların piyasadaki davranışlarının bütünü ya da değişen fiyatlara tepkileri arz başlığı altında incelenmektedir. Karar birimlerinden üreticilerin davranışları incelendiğinde arz olayında firmaların piyasa için üretim yapmaları bazı şartların gerçekleşmesiyle mümkün olmaktadır. Genişletilmiş arz fonksiyonu oluşturan bu ilişkiler demetinde özellikle arkadaşlar e, fonksiyon e, çizilebilir ve A malının arzını etkileyen bağımsız değişken olaraktan da A malının fiyatı e, ve maliyetler gibi hususlar e, burada yer alacaktır. Evet, şekilde de arz doğrusunun artan bir doğru olduğunu görmekteyiz. Arz miktarı üzerine etki yapan başlıca faktörler ise arkadaşlar şu şekilde sıralamak mümkündür. Üreticinin satacağı mala verdiği önem. Bundan amaç malın satılabilir türden olup olmaması ve fazla kar getirip getirmeyeceği hususudur. Eğer o mal kolay satılacaksa satıcı o malı hemen satışa çıkarmayabilir. İkinci husus, satış sonucunda üreticinin veya firmanın eline geçecek para miktarıdır. Bu durumda ürün miktarı ile gelir miktarı arasındaki fayda karşılaştırılır. Eğer satılan üründen sağlanan gelir az ise ürünün tüketimi yoluna gidilebilir. Meyve satışı bir gelir getirmiyorsa eğer meyve tüketimi arttırılabilir. Meyve hayvanlara yedirilebilir ve böylece maksimum faydayı sağlamak yolu seçilmiş olabilir.
Üçüncü husus, paraya olan ihtiyacın şiddeti. Bundan amaç ise satıcının veya üreticinin paraya büyük ölçüde ihtiyacı olup olmadığı konusudur. Eğer satıcı büyük ölçüde paraya ihtiyaç duyuyorsa ve başka yollardan da para bulamıyorsa o zaman malını ucuza satmak zorunda kalacaktır. Yani arz artacaktır. Satıcının paraya ihtiyacı yoksa malı ucuza satmak zorunluluğu da ortadan kalkacak ve arz hacmi daralacaktır. Bir diğer husus piyasa tahminleri. Firmalar gelecek dönemlerdeki fiyat ve karlara göre üretimlerini ya hızlandıracaklar ya da yavaşlatacaklardır. Eğer gelecekte fiyatların yükseleceği tahmin ediliyorsa satışların azaltılacağı veya yavaşlatılacağı söylenebilir. Fiyatların düşeceği tahmin ediliyorsa satışlar hızlandırılabilir, yani stoklar eritilir. Bir başka konu maliyetler. Bir malın arzı üretim maliyetleriyle yakından ilgilidir. Çünkü üretim arttıkça başlangıçta maliyetler düşer. Belli bir noktadan sonra maliyetler tekrar yükselmeye başlar. Artık maliyetlerde üreticilerin subjektif davranışları değil, daha çok üretim kanunları etkili olacaktır. Bir başka sebep de o malın fiyatıdır. Bir malın arzı daha önce de belirttiğimiz gibi fiyatların fonksiyonudur. Yani bir malın fiyatı yükselince o malın üretimi artar, fiyatı düşerse o malın üretimi kısılır. Mesela defter talebi ve fiyatları artınca arzı da artar. Böylece arz miktarı fiyatlara göre artacak veya azalacaktır. Bir başka sebep diğer malların fiyatı. Bir malın arzı diğer malların fiyatlarına da bağlıdır. Başka bir ifadeyle fiyatı yükselen mallar karşısında fiyatı sabit kalan malların üretimi e, artabilir. Mesela zeytinyağı fiyatları yükselince tüketiciler onun yerine geçebilecek yağları, çiçek yağlarını arar ve çiçek yağı talebi artar. Talep artınca da şüphesiz ki çiçek yağı arzı artacaktır. Ama bir süre sonra bu talep artışı çiçek yağı fiyatlarında yükselmesine neden olacaktır.
Bir başka hususta zevkler ve moda. Bir malın arzı alıcıların davranışlarına ve zevklerine de bağlıdır. Bu tür davranışlar üretim miktarı üzerine etki yapar. Moda değişince ve talep artınca o ürünün arzı da artar ve böylece yeni piyasalarda e, yaratılmış olur. Teknolojik gelişmelerde etki yapar. Maliyetleri düşüren teknik yenilikler arzı artırır. Fiyat değişmese bile maliyetler düştüğünden artan üretim arz eğrisini sağa kaydırır. Bununla beraber üretim faktörlerinin değişmesi, üretim faktörlerinin fiyatları e, değişince, örneğin ücretler yükselince arz azalır ve arz eğrisi sola kayar. Dolayısıyla üretim faktörleri fiyatlarının değişmesi de etki eden bir başka faktör olarak karşımıza çıkmaktadır. Tersi dönen emek arz eğrisini şimdi ele alalım. Şekilde bunu göstermekteyiz ve bu şekilde de görüldüğü gibi arkadaşlar T noktasına kadar arz eğrisi normal bir arz eğrisidir. T noktasından sonra arz eğrisi yön değiştirerek bir talep eğrisi biçimini almıştır. Başka bir anlamda ücretler arttıkça emek miktarı da çoğalmakta ve böylece iş gücü daha çok çalışmaktadır. T noktasından itibaren ise ücretler arttığı halde emek miktarı azalmaktadır. Çünkü gelirler arttığı zaman çalışanlar azalabilir. S'den T'ye kadar ikame etkisi, T'den e, S'ye kadar, S üstüne kadar da arkadaşlar gelir etkisi söz konusu olmaktadır. İkame etkisi düşük gelir düzeyinde iş gücünü daha fazla çalıştırmakta, gelir etkisi ise iş gücünün atıl kalmasına yol açmaktadır. İşte gelir etkisinin oluşturduğu S üssü T eğrisine tersine dönen arz eğrisi adı verilmekte. T noktasına kadar ücretler yükseldikçe çalışmak isteyenler artmakta. T noktasından sonra da ücretler arttığı halde çalışanlar azalmaktadır. Şimdi arkadaşlar fiyatın oluşması ve değişmesi konusuna gelelim. Fiyat makasının iki kanadını talep ve arz oluşturmaktadır. Herhangi bir piyasada belirli bir malın fiyatının oluşması, alıcı ve satıcıların davranışlarındaki uyum sonucunda gerçekleşir. Mal fiyatları karşısında farklı davranış kalıplarına, eğilimlerine sahip olan alıcı ve satıcılar tercih ve düşüncelerini talep ve arz fonksiyonlarıyla açıklarlar.
O halde bir malın ya da bir hizmetin elde edilmesi için verilmesi gereken para miktarına fiyat denir. Fiyat bir mal ya da hizmet biriminin para ile ifadesidir. Fiyat bir malın para ile ifadesidir deyince malın değerlendirildiği anlaşılmaktadır. Para ve fiyatlar ekonomide mübadelelerin gerçekleşmesi için zorunlu olan tamamlayıcı araçlardır. Diğer taraftan fiyatlar piyasa ekonomisinde üretim faktörlerinin ikamesinde çok önemli ve dinamik bir fonksiyon görmekte ve üretim kararlarının alınmasında etkili olmaktadır. Esneklik konusuna gelince, talep ve arzın fiyat ve gelir esneklikleri tüketici ve üreticilerin mal ve hizmetlere atfettikleri önemi gösteren, dolayısıyla üretim ve tüketim kararlarını etkileyebilecek önemli bir ölçüdür. Örneğin, üreticiler ellerindeki sınırlı kaynaklarla değişik mallardan hangilerini üreteceğini belirlerken talep esnekliği zayıf, yani mal fiyatları artarken tüketicilerin o mallardan uzaklaşabilme ihtimalinin zayıf olduğu malları tercih etmeleri gelirlerinin artmasına yol açacaktır. Talebin fiyat esnekliği, fiyat değişmeleri karşısında talebin gösterdiği duyarlılık derecesidir. Buna göre talepteki değişme yüzdesi bölü fiyattaki değişme yüzdesi olarak formüle edilebilir. Talebin gelir esnekliği ise talepteki değişme yüzdesi bölü gelirdeki değişme yüzdesidir. Arz esnekliği ise arzdaki değişme yüzdesi bölü fiyattaki değişme yüzdesidir. Esneklik sıfır ile sonsuz arasında değer alabilir. Esnekliğin birden büyük olması esnek, bire eşit olması birim esnek, birden küçük olması esnek değil ya da esneklik sert olarak isimlendirilmektedir. Örneğin lüks malların talep esnekliği birden büyük, yani esnektir. Değişen fiyatlara tüketici tepkisi fazladır. Yani lüks malın fiyatındaki hafif bir yükselme talebinin önemli ölçüde azalmasına sebep olabilir. Zaruri mallarda talep esnekliği birden küçük, yani zayıftır. Ekmek fiyatı artar, artsa da talep edilen miktarı çok azalmaz ya da ekmek fiyatı düştüğünde talep edilen miktarı çok artmaz.
Şimdi arkadaşlar piyasa dengesi ve piyasa şekillerini ele alalım. İlk konumuz piyasa. En genel tanımıyla karar birimlerinin bir araya geldiği ve değişimlerin yapıldığı yere piyasa adı verilir. Bununla beraber piyasanın birkaç şekilde de tanımı yapılmaktadır. Bunlar: piyasa, iktisadi ünitelerin kendi aralarında yaptıkları mübadele anlaşmalardır. Yani alışverişin yapıldığı yerdir. Bir başka tanıma göre piyasa, arz ve talebin ya da satıcı ve alıcının karşılaştığı ve fiyatın oluştuğu yerdir. Yine bir başka tanıma göre haberleşmeyle de satıcı ve alıcı karşı karşıya gelmeden bir piyasa oluşturulabilir. Alıcı ve satıcı telefonla ya da diğer iletişim araçları ile de anlaşmaları mümkün olmaktadır. Ve mal ve hizmetleri üreten üreticilerle bunlara ihtiyacı olduğunu belirten tüketicilerin karşılaştıkları yere de mal piyasası adı verilmektedir. Malların niteliğine göre de piyasalar isimlendirilebilir. Dayanıklı tüketim malları piyasası, örneğin otomobil piyasası, dayanıksız nihai tüketim malları piyasası, örneğin balık piyasası, sermaye malları piyasası, örneğin traktör piyasası, emek piyasası, yani emek de bir üretim faktörüdür ve fiyat söz konusudur. Sermaye malları ve emek piyasalarına üretim faktörleri piyasası adı verilir. Ara tüketim malları piyasası, ham madde piyasasını örnek olarak verebiliriz. Varlık piyasası, buna da para, tahvil, hisse senedi piyasalarını örnek olarak verebiliriz. Şimdi arkadaşlar piyasa dengesini ele alalım. Piyasa dengesi arz ve talep eşitliği sonucunda belirlenmektedir. Piyasada iktisadi faaliyette bulunanların davranışları zaman zaman farklılık göstermektedir. Bu sebeple dengenin varlığı bu dengeye mutlaka ulaşılacağı anlamına gelmemektedir. Böylece tüketici tercihlerindeki bir değişiklik talep eğrisini değiştirirken üretimde yapılacak yenilik de arz eğrisinin konusunu değiştirebilmektedir. Denge bozulduğunda ortaya çıkan fiyat denge fiyatından farklı bir durum göstermektedir. Bozulan denge durumundan tekrar denge durumuna ulaşılıyorsa istikrarlı ya da e, kararlı denge, yeniden dengeye ulaşmak mümkün olmuyorsa istikrarsız ve kararsız denge durumu oluşmaktadır. Şimdi arkadaşlar piyasa şekillerini ele alalım. İlk ele alacağımız konu tam rekabet piyasaları.
Üreticilerin ve tüketicilerin çok sayıda olduğu piyasa türüne tam rekabet piyasası denir ve klasik modelde bu piyasanın koşulları vardır. İkinci piyasa eksik rekabet piyasası. Tam rekabet şartlarının bir veya birkaçının aksaması durumunda ortaya çıkan piyasalara eksik rekabet piyasası adı verilir. Tam rekabet piyasasını tanımlayan özelliklerden sapmalar değişik türde eksik rekabet piyasanın oluşmasına yol açmaktadır. Doğurduğu sonuçlar göz önünde bulundurulduğunda en önemli sapmanın alıcı ve satıcıların sayısındaki azalmalar olduğu söylenebilir. Buna göre eksik rekabet piyasası şu şekilde sınıflandırılabilir. Satıcıların sayılarındaki azalmalara göre eksik rekabet piyasası monopol. Monopol tekel. Tekelden satış. Monopolcü ise tekelci veya da tek satıcı anlamına gelir. Monopol tek satıcının bulunduğu piyasa türüdür. Monopol durumu tam rekabetin karşıtı bir durumu ifade eder. Tek satıcı olması sebebiyle de piyasaya hakim durumda olup piyasa fiyatı üzerinde doğrudan kontrole sahiptir. Bununla beraber arkadaşlar monopollerin çeşitleri vardır. Yasal monopoller, yani kamu yararına yüksek gelir sağlamak ya da kamu görevlerinin daha etkin yerine getirilmesi amacıyla bazı hakların yasayla tek bir firmaya verilmesi sonucu ortaya çıkan monopol durumudur. Doğal monopoller, bazı mal arzlarının belirli yerde oluşu monopolü doğurmaktadır. Örneğin özel niteliklere sahip bir maden suyunun bir bölgede olması gibi. Psikolojik monopoller, bir firmaya ait bir malın iyi tanınması ve müşteri gözünde bu malın daha farklı ve daha kaliteli sayılması sonucu bu malın devamlı tercih edilmesiyle monopol durumudur. Anlaşmalı monopollere gelince aynı mal üreten firmaların rekabeti ortadan kaldırmak amacıyla birleşerek oluşturdukları kolektif monopollerdir. Örneğin karteller, tröstler, Bununla beraber fiili monopollerde söz konusu. Aynı sektörde çalışan firmalardan bir tanesi içsel ve dışsal ekonomilerden yararlanarak maliyetleri düşürüp üretim tesis ölçeklerini büyüterek monopol durumuna gelmektedir. Bu durumda büyük ölçekli firmaların rekabetine dayanamayan diğer firmalar piyasadan çekilmek durumunda kalmaktadırlar. Bir başka piyasa duopol. İki satıcı anlamına gelen duopol, çok sayıda alıcıya karşın yalnızca iki satıcının bulunduğu piyasa türüdür. Her iki satıcının ya da firmanın amacı maksimum bir kar sağlamaktır. Bu karın sağlanması ya iki firmanın anlaşması veya birbirine hakimiyetlerini kabul ettirecek bir fiyat politikasının izlenmesiyle mümkün olacaktır. Monopolde olduğu gibi artık tek satıcı değil iki satıcı bulunduğundan piyasada satılacak mal miktarı daha çok rakip firmanın durumuna bağlı kalacaktır. Aynı malı yapan iki firma alıcılar piyasasının kendi aralarında nasıl bölüneceğini anlamaya çalışacaktır. Bir başka piyasa türü oligopol. İkiden fazla ama az sayıda aynı ya da benzer malı yapan firmanın bulunduğu piyasaya oligopol adı verilmektedir. Fiilen monopolden çok daha önemli, tam rekabete göre modern ekonomilerin belirgin özelliğini yansıtan piyasa türüdür. Şimdi arkadaşlar alıcıların sayılarındaki azalmalara göre eksik rekabet piyasalarını açıklayalım. Bunlardan ilki monopson. Çok sayıdaki satıcıya karşılık söz edilen mal ya da hizmeti satın alan alıcı sayısı bire inmiş ise bu tür piyasaya monopson denir. Bir başka piyasa türü duopson. Alıcıların sayısının ikiye çıkması halinde buna duopson denir. Oligopson ise bir başka piyasa türü. Alıcıların ikiden fazla ama sayılabilecek kadar az olması halinde buna oligopson adı verilir. Bu tür piyasada en önemli nokta üretim kesiminde çok sayıda üreticiye karşılık alıcı kesiminde sayının giderek azalması, mal fiyatlarının belirlenmesinde üreticinin gücünün de giderek zayıflaması anlamına gelmesidir.
Günümüz ekonomilerinde pek çok mal ve hizmetle ilgili piyasalar tekelli rekabet şartları denilen eksik rekabet piyasalarının karma özelliklerine sahip bir ortamda artık karşımıza çıkmaktadır. Tekelli rekabet piyasalarında üretici ve tüketici davranışlarıyla mal ve hizmet fiyatlarının oluşması, fiyat teorisinin çözümlenmesi pek de kolay olmayan önemli bir konusunu teşkil etmektedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylece dersimiz sona ermiştir. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.